Bakın şimdi kendi vatandaşına abluka uygulayan dünyada başka bir devlet yoktur. Kendi ülkesinin bir bölümüne abluka uyguluyor. Çünkü ötekini tanımıyor zaten. İkincisi bu abluka, ablukanın uluslararası hukukta bir şartı var. Yani bu üç tane konu, bir de bin dokuz yüz doksan dört Sanremo El Kitabı vardır.
Hı hı.
Bu dört tane mehas ablukayı nasıl uygulanacağını, ne şartlarla uygulanacağını söyler. Bunlar bir, ablukanın ilan tarihi, ablukanın kapsadığı alan, ablukanın biteceği zaman.
Hı hı. Hı.
Şimdi ablukanın kapsadığı alanı gösterdik biraz önce.
Evet.
Ama yüz mililerde durdurdu. Değil mi? Ablukanın gir, yürürlüğe girdiği tarih belli, uluslararası bir savaş da yok. Uluslararası bir savaş da yok. Kendi vatandaşlarına, onun anlamıyla, onun söylediğiyle söylüyorum. Yani olayı tezat içinde tezat var.
Evet.
Bu ne zaman yürürlüğe girdiği belli ama ne zaman yürürlükten kalkacağı da belli değil.